İstanbul'un asırlık yayıncılık geleneğinin kalbi yeniden atıyor. Cağaloğlu Kitapçılar Sokağı kültür hayatına geri döndü. Cağaloğlu'nun otellerle ve kafelerle anılmasından çok kitapla, kültürle ve düşünceyle anılmasını tercih ederiz. Böyle bir yerin tekrar oluşabilmesi, 12 şimdilik 12 yayıncı olmakla birlikte iyi bir şey oldu aslında. İstanbul veya İstanbul dışından kitap meraklılarının burayı gezmesini tavsiye ediyorum. Cağaloğlu Osmanlı'dan bu yana kitapçıların, matbaacıların ve sahafların nefes verdiği kadim bir kültür durağıydı. Bugünse Cağaloğlu Kitapçılar Sokağı projesiyle bu miras yeniden şekilleniyor. ortak bir hayali var. Kitabın, kültürün ve şehrin hafızasının burada tekrar hayat bulması. Burası yaklaşık 150 yıldır yayıncılığın kalbi noktasında. Şimdilerde çok fazla turizmle anılıyor. Yani bu kötü bir şey değil tabi. Ama hani Cağaloğlu'nun otellerle ve kafelerle anılmasından çok hani kitapla, kültürle ve düşünceyle anılmasını tercih ederiz. Şimdi bu proje kapsamında açıldığı için bu sokak veya bu Cağaloğlu Kitapçılar Çarşısı. Böylece müşteriler artık rahatlıkla veya kitap severler rahatlıkla burada istedikleri kadar e, kitabı bulabilecekler. İstanbul veya İstanbul dışından kitap meraklılarını burayı gezmesini tavsiye ediyorum. E, çok ilginç şeylerle karşılaşacaklardır. Zaten kitapçıların kendileri de biraz ilginçtir aslında. Bu mekanın tarihi dokusu ve tarihi özellikleriyle birlikte e, kitapçıların, işte yayıncıların e, yaklaşık bir 150 yıllık e, macerası var burada. Şimdi hepimiz bir araya gelmiş olduk. Bir de bu daha yıllar öncesinde buraların e, en büyük özelliklerinden bir tanesi yazarların ve okulların okurların buluştuğu noktalardı. Hikayelerin tamamlandığı ya da hikayelerin başlangıçlarının da öğrenildiği ve bilindiği yerler olur. Çünkü geçmişten gelen kök bağlarıyla birlikte geleceği planlıyor ve geleceğe doğru yürüyoruz. Bu açıdan buranın çok iyi olacağını düşünüyorum. Kitabı seven ve kitap, kitabın ne anlama geldiğini bilen herkesin uğrat noktası ve geçiş yeri ve geçtiği sokak olacağını düşünüyorum açıkçası ben. Böyle bir yerin tekrar oluşabilmesi. 12 şimdilik 12 yayıncı olmakla birlikte iyi bir şey oldu aslında. Burada perakende kitap satabilmek, gelen insanlarla hoşbeş etmek, toplanabilmek bir e, eski kitap evi kültürünü yani kitap evleri kültürünü kalkındırabiliriz belki. Ama e, söyleyeceğim kitabın çağıt kitabının yani çağıttan imal edilen kitabın ve kitapçılığın ölmeyeceği